Arkadaşlar şimdi bu Ilgın Termal Oteller Bölgesi'nde e, jeolojik açıdan e, çok e, iyi bir örnek e, söz konusu. E, bu noktada ben bir takım bilgiler vereceğim e, arkadaşlara, e, ilgili çevrelere. Şimdi arkadaşlar şöyle bir e, hangi bölge olduğu, bu e, örneği verdiğim alanın nasıl bir bölge olduğuyla ilgili olarak önce şöyle bir genel bir tanıtım çekeceğim. Şimdi arkadaşlar evet, bölge bu şekilde. E, şimdi bu jeolojik e, mostra veren e, karakteristik bölge hakkında biraz bilgi vermek gerekirse. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir özetleyelim. Genel e, jeolojik e, mostra veren alanın jeolojik e, yapısı hakkında biraz bilgi verelim. E, gerçekten oldukça e, selektif bir e, e, yapıyı e, sunmakta. Özellikle ben e, şu bölgeye e, dikkat çekmek istiyorum. Özellikle sığ e, jeotermal aramacılık konusunda biraz e, saha tecrübesi olan arkadaşların da değerlendireceği üzere, özellikle şu anda biraz zoom yapacağım o bölgeyi. E, değerlendirileceği üzere arkadaşlar şu bölge gerçekten e, e, aşina olduğumuz, yani bir sığ jeotermal sistem yapısının e, ön jeolojik e, çalışmalarında, saha çalışmalarında oldukça karakterize e, olarak özetleyebileceğimiz e, bir e, mostra yapısı olarak e, ifade edilebilir. E, değerlendireceğiniz üzere şu böl-, e, şu bölgeler, şöyle gösterelim. Şu şekilde şu bölgeler özellikle cürufumsu bir yapı sunmasıyla e, e, oldukça e, selektif bir noktada yer almakta. E, bunun dışında şu şekilde şu bölgelerde de biraz çekimler gerçekleştirdiğimizde, evet, mesela şu bölgede de görmüş olduğunuz üzere bir e, cüruf malzemesi. Yani e, şöyle genel bir jeolojiyi de özetleyecek olduğumuzda, yukarı kesimleri şöyle ele aldığımızda, yani bu bölgede bu tarz bir e, cüruf e, malzemesinin bulunması e, ilk bakışta, yani sahaya e, aşina olmayan birisi için e, ters gelecektir. Çünkü genel karakteristik olarak işte gösterdiğim gibi yukarıdaki kesimler itibariyle genel yapı olarak e, e, kireç taşı e, yapısıdır. E, yani bu tarz e, arazide cüruf yapıları da söz konusu. Yani ilk bakışta e, bu tarz bir cüruf e, malzemesinin bulunması bu bölgede bir volkanizma mı var çevrede sorusunu uyandırabilmekte. Fakat e, işte şu bölgede de göstermiş olduğumuz üzere e, bu tarz malzemelerin e, genel kaynağının işte bir sığ jeotermal sistemle alakalı yapıyı özetleyen e, bir durumu özetlediğini e, benim belirtmem gerekir. E, zaten e, Kaplıca bölgesi de zaten şu şekilde gösterelim hemen. E, bu ifade etmiş olduğumuz yapıyla hemen hemen bitişik bir durumda. Hemen üst kesimde de zaten e, açılmış e, büyük e, yani e, su e, pompalama kaynakları şeklinde özetleyebileceğim iki tane e, benim yapı dikkatimi çekti. Hemen e, üst kesimlerde. E, buradan e, görünüyor mu? Şöyle, hayır, buradan görünmüyor ama e, bu çevre hemen yukarı kesimlerde iki tane e, pompa kuyusu söz konusu. Yani e, bu konuda e, sığ jeosistemler konusunda, yani bu Ilgın'daki jeotermal sistemin yapısı konusunda e, e, bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlar için de dikkate aldığımızda e, bu videomun e, önemli bir noktada yer alacağını ben e, özetlemek isterim. Herkese iyi günler.